Olağanüstü bir biçimde kontra atağa çıkıyoruz. N'Koudou'nun pasında Ronaldo topu filelere gönderiyor. Kendi ceza sahamızda kalecinin mükemmel hareketiyle kazandığı topta yine müthiş bir kontra atakla topu filelere gönderiyoruz. Preste kazandığımız topu güzel paslarla Sarı Kelle ile buluşturuyoruz. Sarı Kelle'nin şutunu çıkaran kaleci devamındaki pozisyonda Del Piero'nun plasesini de çıkarıyor. Sarta'da güzel paslarla topu Carlos'la buluşturuyoruz. Carlos'un ortasında kaleci Wakashimazu topu tokatlıyor ve takımını atağa kaldırıyor. Neymar koşarak golü atıyor. Ronaldo o küçük rakibine acımıyor ve üçüncü golü atıyor, rakip şaşkın. Korner kullanıyoruz, yine değişik bir şeyler oluyor ve rakip takım tek pasta atağa çıkıyor. Maldini kaplumbağayı kaçırıyor ve rakip yine koşarak gol atıyor. Ve Ronaldo ise çöllerin Maradona'sı topu dışarıya vuruyor. Son dakikalarda preste topu kapıyoruz. Güzel paslarla Ronaldo'yu kaleciyle karşı karşıya getiriyoruz. Ronaldo topu direğe zimbalıyor. Dönen topu N'Koudou ağlarla buluşturarak skoru belirliyor. Bir de gol sevinci yapıyor Rüzgar'ın oğlu.